Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandır video yapmıyorum ve bu da çok ama çok ama çok kısa bir video olacak. Bu videoya anca bir 4-5 like gelmezse buna benzer başka video yapmayacağım. Çok kısa videolar bitecek. Bilmiyorum işte. Kısa videolar en iyisi bence. Çünkü kısa olunca hem hızlı hızlı başka videolarda izleyebiliyorsunuz. Evet. Bu videoya 4-5 like gelsin. Çünkü 3, 2, 1. Ben bunu yapmakta iyice bir zorlanmıştım. Artık bir ikiliye döndü. Ne diyeceğim?